Günaydın. Öğlen oldu. Saat 12.30 burada. Şu leylak ağacı donmuş. Şu anda 12.30'da bu halde. Sabah bembeyazdı. Bu yerler, her yer. Seranın, bakın seranın çatısı buz hala. Buralar, bu ağaçlar falan hepsi donmuş. Buz gibi. Şimdi kızçelere gideceğim. Onları dışarı çıkartacağım ama dedim geç bırakayım, zaten soğuk. Bakalım. Sisli her yer. Bu atlara bakalım, atlar gözüküyor mu diye. Onlar da çatının altındalar bahçede orada. Güneş falan filan yok. Sis, pus. Almanya bugün böyle arkadaşlar. Şimdi kızçelere gideceğim birazdan.